Adamın üç sevgilisi vardı ama hangisiyle evlenmesi gerektiğini bilmiyordu. Bu nedenle hangisinin karısı olmaya daha uygun olduğunu görmek için bir test yapmaya karar verdi. Bankasından 15 bin avro çekti, her birine 5 bin avro verdi ve dedi ki, nasıl harcarsanız harcayın. İlk kadın alışverişe gitti, giyim eşyaları, mücevherler aldı, kuaföre gitti, güzellik salonuna gitti. Adamın yanına dönüp dedi ki, seni mutlu etmek ve hoşuna gitmek için, senin için daha güzel olmak için tüm paranı harcadım. Çünkü seni seviyorum. İkinci kadın alışverişe gitti. Kendisi için giyim eşyaları aldı. Bir televizyon, iki çift spor ayakkabı, golf sopaları vesaire. Adamın yanına dönüp dedi ki, seni mutlu etmek ve hoşuna gitmek için tüm paranı harcadım. Çünkü seni seviyorum. Üçüncü kadın parayı aldı, borsada yatırım yaptı. 3 günde yatırımını ikiye katladı, 5000 avroyu adama geri verdi ve dedi ki, paranı yatırım yaptım ve kendi paramı kazandım. Şimdi paramla istediğimi yapabilirim. Çünkü seni seviyorum. Adam düşündü, düşündü. Ve en büyük memesi olanla evlendi. Çünkü kararsızdı.